Arkadaşlar merhaba. Az önce bir yemek siparişi verdik. Yemek siparişine kadar her şey normaldi. Ama bize bir paket geldi ki zaten taşıyamadık devasa ağırlıkta. Şaşırıyoruz. İçinde ne var acaba? Bakın. Sadece Antakya döner istedik değil mi? Aynen. Bakın döner burada. Abim fotoğrafını basmış. <laughs> Özgüven falan. Bakın içinde yok yok gerçekten Ramazan kolisi gibi bir şey yapmış. <laughs> Pide ekmeğimiz var. Burada başta humus olmak üzere 3 farklı sos var. Meze daha doğrusu. Helvamı <laughs> kavurmuşlar sandım. Helva üstüne de ceviz koymuş. Yani cevizin altında da tahin pekmez varmış. Altında tahin var. Şaka mı abisi? Ne yapıyorsunuz? E hani ekonomi kötüydü? Patates. <laughs> Patates kızartması. Dur dur daha var. Süs biber. Ya, gerçekten ne kadar iyi kalpli insanlar bunlar. Bu da son olarak yani kolamız arkadaşlar. Valla beleş reklam yapacağım şu an. Böyle insanların olması bizi çok mutlu ediyor. 326 Antakya Dürüm. Konum 40 Konaklar. Slay. <laughs>